Emsan mağazamızda çeyiz paketlerimizde kampanyalarımız. Şu an 139.000 TL yerine 79.990 TL. Yemek takımı, kaşık çatal takımı, 6 kişilik kahvaltı takımı, 8 parça çelik tencere takımı, düdüklük, çaydanlık, kepçe setleri, 7 parça sivis kristal tencere takımı, pasta takımı, saklama kapı, borcam, dörtlü baharat takımı, 3 adet tavamız, büyük karnıyarık tenceremiz, süzgeçlerimiz, tepsilerimiz, karıştırma kaplarımız, günlük yemek takımımız. Tost makinesi, çaycısı, kahve makinesi, doğrayıcısı, baharat takımı, kettle'ı, kek kalıpları, kepçe setleri, fincan takımı, çay bardağı, abiye yatak örtümüz, çift kişilik battaniyemiz, bornoz takımlarımız, çift kişilik yorganımız, 2 adet nevresim takımımız, pikeli nevresim takımımız, günlük yatak örtümüz. Paketimizi alan müşterilerimiz çevir çarkı al hediyeni.